6 numaralı Torgold, onların dışına ise 3 numaralı Borrego açıldı ve safkanlar düzlükte. Son 400 metre yaklaşırken Ride the Lightning geldi, liderliği aldı dışından 6 numaralı Torgold, onun dışından 3 numaralı Borrego'nun ataklarıyla son 200'e yaklaşılıyor. 6 numaralı Torgold önde, dıştan 3 numaralı Borrego, onların dışından 4 numaralı Madras geliyor 200'e girilirken 3 numaralı Borrego Torgold'u yakaladı, liderliği aldı dışarıdan 4 numaralı Madras geliyor, son metreler. Torgold bırakmıyor, 3 numaralı Borrego kazanıyor. 4 numaralı Madras ve 6 numaralı Torgold ikincilik için fotoyu beraber geçtiler. 2 numaralı Asmar Dubai 4. 5 numaralı Ride the Lightning de 5. oldu. 3 numaralı Borrego 19 Mayıs koşusundan sonra açık grup 2 İsmet İnönü koşusunu da Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunda düzlüğe 3 boy farkla 2 numaralı Beyaz Işık önde çıktı. 14 numaralı Kahramanoğlu onun dışından 8 numaralı Tunç Pınarı'nın gayretleri var. Boğaz çocuğu da saldırıyor. Kahramanoğlu geldi. Liderliği aldı. 1 boy 1,5 boy kadar fark yapıyor. Son 100 metreye önde girdi içeriden. Güveli'nin gayretleri var. Güveli içeriden geliyor. 12 numaralı Güveli Kahramanoğlu'na yapışıyor. Potayı da 12 numaralı Güveli buluyor. 14 numaralı Kahramanoğlu ikinci. 8 numaralı Tunç Siper üçüncü oldu. 3 numaralı Boğaz Çocuğu ve 2 numaralı Beyaz Işık aynaya yakın girdiler. 77. Tarım ve Orman Bakanlığı koşusunu içeriden süzülüp gelen 12 numaralı Güveli Mehmet Akyavuz'la kazandı.
1 numaralı Altıntepe düzlüğe Aspak'ta lider çıktı. Şimdi 3 numaralı Deniz Efe onu yakalayıp ondan liderliği almaya çalışıyor. Son 400 metre. 3 numaralı Deniz Efe aldı liderliği. İçeride 1 numaralı Altıntepe var. Geriden 5 numaralı Kozmos'un en dış kulvardan 8 numaralı Torantay'ın ataklarıyla son 200'e yaklaşılırken bariyer dibine doğru geldi. 3 numaralı Deniz Efe farkı da 3 boya kadar çıkarttı. Dışarıdan Torantay, ortadan 5 numaralı Kozmos'un atakları var. 3 numaralı Deniz Efe 4 boy farklı lider Torantay geliyor. 3 numaralı Deniz Efe bu kupayı ikinci kez kazanmak için koşuyor ve kazanmayı da Ahmet Çelik'le başarıyor. 8 numaralı Torantay ikinci oldu. Üçüncülük mücadelesinde 5 numaralı Kozmos üçüncü, 1 numaralı Altıntepe dördüncü, 10 numaralı Kent Rüzgarı da 5. oldu. 6. koşu açık grup 3 Nail Avunduk koşusunu üst üste ikinci kez 3 numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le kazandı.
4 numaralı Goldflower düzlüğe lider çıktı. Yine dışta 1 numaralı Smart Children var. En dıştan 7 numaralı Pehlivan Yıldızı'nın ataklarıyla Semiral Bilbaşar koşusunda Taylar 400'de Goldflower Asmak'ta önde, yine dışında 1 numaralı Smart Children var. Geriden 7 numaralı Pehlivan Yıldızı'nın ataklarıyla 200'e girilirken Smart Children Goldflower Aspak'ta hakim oldu. Goldflower mücadeleden kopmuyor. Geriden 7 numaralı Pehlivan Yıldızı'nın atakları var. 1 numaralı Smart Children önde. Fark şimdi bir boya kadar. 1 numaralı Smart Children kazanıyor. 4 numaralı Goldflower ikinci, 7 numaralı Pehlivan Yıldızı koşunun üçüncüsü oldu. 6 numaralı Noble Princess dördüncü, 8 numaralı Pradum Puella da yarıştan 5. olarak ayrıldı. 7. koşu kısa vadeli 8. Semiral Bilbaşar koşusunu 1 numaralı Smart Children Özcan Yıldırım'la kazandı. Endless Time sırasıyla At Yarışı Yazarları Derneği koşusunda düzlüğe çıkıldı. 7 numaralı Alp the Hero düzlüğe lider çıktı. İçeriden 3 numaralı Masterpiece, dışından 1 numaralı Dragon Sun'ın ataklarıyla son 400'e de 7 numaralı Alp the Hero önde geldi. Dıştan 1 numaralı Dragon Sun geliyor. Ortada 3 numaralı Masterpiece var. Son 200 metreye doğru 7 numaralı Alp the Hero önde, 1 numaralı Dragon Sun geliyor. Dışlarında da Masterpiece var. Alp the Hero direniyor. Son 100 metre. Dragon Sun geliyor. İşte 7 numaralı Alp the Hero. Dışında 1 numaralı Dragon Sun. Alp the Hero kazanıyor. 1 numaralı Dragon Sun ikinci, 3 numaralı Masterpiece üçüncü, 4 numaralı Egregious Rock dördüncü, 5 numaralı Endless Time'da beşinci oldu. 8. koşu At Yarışı Yazarları Derneği koşusunu 7 numaralı Alp the Hero Gökhan Kocakaya ile kazandı. 6 numaralı Hardmed 1400'ün orada koşuyu bırakmak zorunda kaldı. Safkan'ın ilgilerine ve Jokey Nevzat Avcı'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
4 numaralı Warden Cliff düzlüğe de önde çıktı. Orta kulvardan 1 numaralı Altın Sima'nın çabaları var. Son 400'e 3 boy farklı önde girdi 4 numaralı Warden Cliff. 1 numaralı Altın Sima ikincilikte, bu iki safkan diğer rakipleriyle olan farkı şu an için aşmış durumda 4 numaralı Warden Cliff. Son 200 geçildikten sonra farkı 6-7 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Altın Sima ikincilikte. 4 numaralı Warden Cliff önde. 4 numaralı Warden Cliff koşuyu kazandı. 1 numaralı Altın Sima ikinci, 5 numaralı Kantaç üçüncü, 3 numaralı Gold Power dördüncü, 6 numaralı Super Kyron'da koşunun beşincisi oldu. Antalya'da 6. koşuyu 4 numaralı Warden Cliff Mehmet Kaya ile kazandı.
Küçük Mirza düzlüğe Aspak'ta lider çıktı orta kulvardan şimdi 1 numaralı Baba Deniz ve dışarıdan da 5 numaralı Mürekkep Yürek geliyorlar. Son 300 metreye girildikten sonra 1 numaralı Baba Deniz önde fakat 5 numaralı Mürekkep Yürek ataklarını arttırdı içeriden tekrar Küçük Mirza'nın da atakları sürüyor son 200 metre. 1 numaralı Baba Deniz ve 5 numaralı Mürekkep Yürek, içeride de Küçük Mirza var. 5 numaralı Mürekkep Yürek hakim oluyor. 1,5 boyda fark yaparak koşuyu Mürekkep Yürek kazanıyor. 7 numaralı Küçük Mirza ve 1 numaralı Baba Deniz ikincilik için fotoyu beraber geçtiler. 2 numaralı Şafak Bey 4. 8 numaralı Devletan da yarıştan 5. olarak ayrıldı. Koşan tek kısrak 5 numaralı Mürekkep Yürek Ahmet Çelik'le kazandı. Viraj dönüldü, 7 numaralı Tolstoy düzlük üzerinde farkı 3 boy kadar çıkarttı. Dıştan 4 numaralı Sancak Alan atağa kalktı. İçten de Bay Utku'nun daha geriden 6 numaralı Friz'in ataklarıyla son 300'e girildi. 7 numaralı Tolstoy bariyer dibinde yarış lideri, orta kulvardan 4 numaralı Sancak Alan araya azaltmaya başladı. 200'e girilirken farklar azaldı. Ancak Tolstoy önde şimdi 4 numaralı Sancak Alan onun yanına kadar geldi. İki safkan arasında mücadele başladı. 4 numaralı Sancak Alan hakim oluyor. 4 numaralı Sancak Alan kazanıyor. 7 numaralı Tolstoy ikinci, 2 numaralı Benim Ağa üçüncü, 6 numaralı Friz dördüncü, 11 numaralı Şah Sinem beşinci oldu. 4 numaralı Sancak Alan Ahmet Çelik'le kazandı. Düzlüğe çıkıldı. 10 numaralı Sevda şampiyonu düzlüğe lider çıktı. Dışından 7 numaralı Trilye Kartal'ın atakları var. Onun dışından 6 numaralı Serpençen, dıştan 4 numaralı Gringo geliyorlar. Son 400 metreye de bariyer dibindeki 10 numaralı Sevda şampiyonu önde geldi. İkincilikte yine 7 numaralı Trilye Kartal'ı var dıştan. 6 numaralı Serpençen'in ataklarıyla son 200'e yaklaşılırken şimdi 7 numaralı Trilye Kartal'ı geldi. Yarışın liderliğini aldı. İçeriden tekrar tazelemeye çalışıyor Sevda şampiyonu. Ortadan 6 numaralı Serpençen'in atakları var ama son 50 metreye girildiğinde 2 boy yapıyor farkı Trilye Kartalı. 6 numaralı Serpençe'nin önünde 7 numaralı Trilye Kartalı kazanıyor. 6 numaralı Serpençe ikinci, 10 numaralı Sevda şampiyonu üçüncü, 3 numaralı Beroş dördüncü, 1 numaralı Abuzer Baba beşinci oldu. 7 numaralı Trilye Kartalı Ahmet Çelik'le kazandı.
7 numaralı Gold Set'in gayretleri var. Viraj dönüldü. Düzlüğü artırıp 2 numaralı Stronger Together lider çıktı içinden. 3 numaralı Bybury bariyerinden, 8 numaralı Thunderous dışarıdan, 5 numaralı Peeling'in gayretleri var. Son 200 metreye doğru dışarıdan Peeling, bariyerinden 8 numaralı Thunderous yüklendiler. Son 200'den sonra 8 numaralı Thunderous rakiplerinden sıyrıldı. Farkı 3-4 boy kadar çıkarttı. 2 numaralı Stronger Together ikincilikte, 8 numaralı Thunderous fotoyu buluyor. 2 numaralı Stronger Together ikinci, 3 numaralı Bybury üçüncü, 4 numaralı Maximus Wolf dördüncü, 5 numaralı Peeling de 5. oldu. Başkentte ilk koşuyu 8 numaralı Thunder Horse Ahmet Çelik'le kazandı.
1 numaralı Altıntepe düzlüğe Aspak'ta lider çıktı. Şimdi 3 numaralı Deniz Efe onu yakalayıp ondan liderliği almaya çalışıyor. Son 400 metre. 3 numaralı Deniz Efe aldı liderliği. İçeride 1 numaralı Altıntepe var. Geriden 5 numaralı Kozmos'un en dış kulvardan 8 numaralı Torantay'ın ataklarıyla son 200 yaklaşırken bariyer dibine doğru geldi. 3 numaralı Deniz Efe farkı da 3 boya kadar çıkarttı dışarıdan Torantay, ortadan 5 numaralı Kozmos'un atakları var. 3 numaralı Deniz Efe 4 boy farklı lider Torantay geliyor. 3 numaralı Deniz Efe bu kupayı ikinci kez kazanmak için koşuyor ve kazanmayı da Ahmet Çelik de başarıyor. 8 numaralı Torantay ikinci oldu. Üçüncülük mücadelesinde 5 numaralı Kozmos üçüncü, 1 numaralı Altıntepe dördüncü, 10 numaralı Kent Rüzgarı da beşinci oldu. 6. koşu açık grup 3. Nail Avunduk koşusunu üst üste ikinci kez 3 numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik de kazandı. 6 numaralı Yaşar Serap ikincilikte, dıştan 5 numaralı Kurşun İli'nin ataklarıyla son 400 metreye girilirken ortadan 6 numaralı Yaşar Serap geldi. Şimdi yarışın liderliğini almaya çalışıyor. Saat Gölü yakaladı bariyerden 2 numaralı Kılıç Aslı, dıştan 5 numaralı Kurşun İli atak yapıyor. Son 200 yaklaşırken Saat Göl direnmeye çalışıyor 6 numaralı Yaşar Serap onu yakaladı. Yine dıştan 5 numaralı Kurşun İli'nin de ataklarıyla son 100 metreye giriliyor. Saat Göl ve Yaşar Serap dışta 5 numaralı Kurşun İli var. Saat Göl bırakmıyor. Yaşar Serap geliyor. 4 numaralı Saat Göl ve 6 numaralı Yaşar Serap beraber geçiyor fotoyu. 5 numaralı Kurşunili yarıştan 3. olarak ayrıldı. 2 numaralı Kılıç Aslı ve 1 numaralı İbo Shiva da dördüncülük için haneye beraber geçtiler. 4 numaralı Saat Göl mü yoksa 6 numaralı Yaşar Serap mı kazandı, karar varış hakemlerinin. 8 numaralı Middle Şurup düzle lider çıktı. Dıştan 1 numaralı Usariye ikinciliğe geldi ortada. 12 numaralı Tiz No Gold var. Son 400 metreye girilirken 1 numaralı Usariye yarışın liderliğini Middle Şurup'tan aldı. Daha geriden 4 numaralı Goddess of Daisies, içeriden 10 numaralı Patrick Queen'in ataklarıyla son 300'e giriliyor. 1 numaralı Usariye yarışın lideri farkı da bir anda 4 boya kadar çıkartıyor 1 numaralı Usariye. 8 numaralı Middle Şurup ikincilikte son 100 metreye doğru 5 boy oldu fark. 1 numaralı Usariye lider, Middle Şurup'un dışarıdan 6 numaralı Ayberya'nın atakları var ama 1 numaralı Husarya kazanıyor. 6 numaralı Ayberya ikinci, 8 numaralı Middle Şurut üçüncü, 2 numaralı Şöyle dördüncü, 11 numaralı Scorpions Fire'da 5. oldu 1 numaralı Husarya. Ahmet Çelik de kazandı 9 numaralı Noble Kız'la ekürü koştu.
Dışta da 2 numaralı Büyük Magellan sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. 4 numaralı Toprak Bey düzlüğe de önde çıktı. Şimdi içeriden 1 numaralı Saad'ın Soyu liderliği almaya çalışıyor. Dışarıdan da 2 numaralı Büyük Magellan'ın çabaları var. Son 200'e yaklaşıyor atlar. Orta kulvarda 4 numaralı Toprak Bey koşunun lideri. İçeride bariyer dibinde 1 numaralı Saad'ın Soyu, dıştan da şimdi 2 numaralı Büyük Magellan geliyor. Son 100 metreye yaklaşılırken 2 numaralı Büyük Magellan liderliği aldı. 4 numaralı Toprak Bey ikincilikte kaldı. 2 numaralı Büyük Magellan önde. 2 numaralı Büyük Magellan koşuyu kazandı. 4 numaralı Toprak Bey ikinci, 1 numaralı Saad'ın Soyu üçüncü, 3 numaralı Numan'ım dördüncü, 5 numaralı Umudumuz da koşudan 5. ayrıldı. Antalya'da günün 3. koşusunu 2 numaralı Büyük Magellan Murat Keçeci ile kazandı. Düzeyde 4 numaralı Tududarnıs önde çıktı. Bariyer dibinden 2 numaralı Is Variant'ın, dış kulvardan 8 numaralı Happy Birthday'in, onun yanından 7 numaralı Mercanlı Hakancan'ın gayretleri var. Son 200'e yaklaşılırken 2 numaralı He's Valiant liderliği almaya çalışıyor. Bunda da şu an için başarılı olduğu en dış kulvardan da 1 numaralı Süslücan geliyor. Son 100 metre dışarıdan gelen 1 numaralı Süslücan içindeki 2 numaralı Is Valiant'ı yakaladı. Son metrelerde öne geçti. 1 numaralı Süslücan koşuyu kazandı. 2 numaralı Is Valiant ikinci, 7 numaralı Mercanlı Hakancan üçüncü, 4 numaralı Tududarnıs dördüncü ve 3 numaralı Naduh da koşudan 5. olarak ayrıldı. Dördüncü koşuyu Antalya'da 1 numaralı Süslücan Murat Keçeci ile kazandı.
9 numaralı Biontasi sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. 10 numaralı Oğlum Fırat son düzlüğe lider çıktı. Ortada 3 numaralı Tokat'ın Moon ataklarını artırdı. Rakibine yaklaştı. Geriden 8 numaralı Happy Boy, 7 numaralı Selanik Prens'in ataklarıyla atlar son 300 metreye girdi. Ortadan gelen 3 numaralı Tokat'ın Moon liderliği aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. İçeride 10 numaralı Oğlum Fırat ikincilikte, geriden dıştan 7 numaralı Selanik Prensi geliyor. Farklar azalır içeriden de Oğlum Utku'nun çabaları var. 3 numaralı Tokat to the Moon önde. Tokat to the Moon kazanıyor. 7 numaralı Selanik Prensi ikinci, 5 numaralı Color of Light üçüncü, 10 numaralı Oğlum Fırat dördüncü, 6 numaralı Oğlum Utku'nda beşinci oldu. İkinci koşu 3 numaralı Tokat to the Moon Murat Keçeci ile kazandı. Rüzgar Tepesi sırasıyla atlar son düzlükteler. Son düzlüğe lider çıktı 10 numaralı Ağda Esintisi. Ortada 4 numaralı Derebey, dışında 14 numaralı Aksunehir, içeride de 8 numaralı Ufuk Yeli var. Son 300 metreye girilirken liderlik 10 numaralı Ağda Esintisinde, fark 1,5 boy kadar. İçeriden 8 numaralı Ufuk Yeli'nin, ortadan 4 numaralı Derebey'in gayretleri var. Son 100 metreye girildi. Ortada 10 numaralı Ağda Esintisi, içeride Ufuk Yeli bariyer dibinde. Polikroma gerilerden Ezengül dışarıda. 4 numaralı Derebey içeriden. 8 numaralı Ufuk Yeli dışarıdan. 4 numaralı Derebey yanında Nezengül geliyor. Ortadan 2 numaralı Nezengül geldi. İçerideki 8 numaralı Ufuk Yeli ve dışarıdaki 4 numaralı Derebey'ini yakaladı. 3 safkan birlikte girdi potoya. 2 numaralı Nezengül mü, 8 numaralı Ufuk Yeli mi, yoksa 4 numaralı Derebey mi kazandı?
Karar varış hakemlerinin 7 numaralı Polikroma ve 10 numaralı Ada Esintisi de dördüncülük için son çizgiyi birlikte geçtiler. Dışarıda 1 numaralı Aslan Halim, ortada 5 numaralı Tulayna sırasıyla son 400 metreye girildi. Orta kulvarda 3 numaralı İsonata yarım boy farklı liderdi. Dışarıdan 1 numaralı Aslan Halim geldi, onu yakaladı. İçeriden 5 numaralı Tulayna'nın, geriden 6 numaralı Lodato'nun, ortalardan 4 numaralı Roxelena'nın çabalarıyla safkanlar son 200 metreye doğru giriyor. 1 numaralı Aslan Halim koşunun lideri, içeriden 5 numaralı Tulayna, dışarıdan da 6 numaralı Lodato geliyor. Dışarıdan 6 numaralı Lodato geldi. Aslan Halim'i yakaladı ve son hatayla Lodato kazandı. 1 numaralı Aslan Halim ikinci, 4 numaralı Roxelena üçüncü, 5 numaralı Tulayna dördüncü, 3 numaralı Sonata'da yarıştan 5. ayrıldı. 6 numaralı Lodato Murat Keçeci ile kazandı.
Pamukçu dışta 10 numaralı Yüce Kız sırasıyla viraj dönüldü. 1 numaralı Müzeyyen abla virajı 1,5 boy farklı önde döndü. İçeriden atağa kalkan 2 numaralı Canım Çıtır onu yakalamaya çalışıyor. Daha geriden 5 numaralı Işın Bike'nin ortadan 6 numaralı Belki Salan'ın çabalarıyla kısraklar son 200 metreye yaklaştı. İçeriden 2 numaralı Canım Çıtır, dıştan 5 numaralı Işın Bike geldi. Müzeyyen ablayı yakaladılar. Müzeyyen abla da mücadele içinde. 2 numaralı Canım Çıtır az farklı önde. 1 numaralı Müzeyyen abla tazelemeye çalışıyor. İçeriye de Toprak Belkısan'a geldi. Dışlarında 5 numaralı Işın Bike, daha geriden Pamukçu gelmeye çalışıyor. Canım Çıtır kazanıyor yarışı. 6 numaralı Belkısan'a ikinci, 5 numaralı Işın Bike yarışın üçüncüsü oldu. 3 numaralı Pamukçu ve 1 numaralı Müzeyyen abla da dördüncülük için aynı yakın geçen isimler. 2 numaralı Canım Çıtır Murat Keçeci ile kazandı.